1. 2. Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 45 Semih Ofset Sek Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Semih Ofset Sek Yayınları sayfa 45 baskılar karşısında Tevfik Paşa da istifa etti ve İngilizlere sempatiyle bakan Damat Ferit Paşa yeni hükümeti kurdu. Devlet adamlarının büyük çoğunluğu ülkenin geleceği konusunda karamsardı. İşgallere karşı koymanın daha kötü sonuçlar vereceğini düşünüyorlardı. Onlar işgallerin geçici olduğunu ve barış görüşmelerinde Wilson ilkelerine göre toprak bütünlüğünün korunacağı bir barışın yapılacağına inanıyorlardı. İşgallerin başlamasıyla birlikte Türk halkı kimseden emir ve talimat almadan vatanını savunmaya başladı. Halk bir yandan mitingler düzenleyerek haklı davasını duyurmaya çalışırken, diğer yandan Kuvayi Milliye adıyla direniş birlikleri kurarak elinde silahla teşkilatlanmaya başladı. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasından sonra Mustafa Kemal, Sadrazam Ahmet İzzet Paşa istifa etmeden önce gönderdiği telgrafla antlaşma maddeleri konusunda onu uyardı ve ordunun terhisine engel olunması gerektiğini belirtti. Mustafa Kemal Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddeleri konusunda telgrafta özetle şunları söylüyordu. Pek ciddi ve samimi olarak arz ederim ki mütareke şeraiti, şartları, meyanında suitelakkiyat ve tefehümatı, yanlış yorum ve anlamayı izale edecek, ortadan kaldıracak, tedabir, tedbirler, ittihaz edilmedikçe, alınmadıkça, orduları terhis edecek ve İngilizlerin her dediğine boyun eğecek olursak İngilizlerin ihtiraslarının önüne geçmeye imkan kalmayacaktır. Atatürk'ün Tamim Telgraf ve Beyannameleri, S. 18. İstanbul Hükümeti, Mustafa Kemal'in komuta ettiği 7. Ordu karargahını kaldırarak onu Harbiye Nezaretinin emrine verdi. 13 Kasım 1918'de İstanbul'a gelen Mustafa Kemal, Boğaz'da İtilaf Devletlerinin donanmasını görünce yanında bulunanlara şöyle söyledi: "Geldikleri gibi giderler. Ne yapıp edip Anadolu'ya geçmenin bir çaresini bulmalı." Mustafa Kemal, neden ne yapıp edip Anadolu'ya dönmenin çaresini bulmalı, demiş olabilir. Cevap, Mustafa Kemal'in ne yapıp edip Anadolu'ya dönmenin çaresini bulmalı, demesi, İstanbul hükümetinin Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddelerini kabul etmesinin ardından Osmanlı Devleti'nin geleceği konusundaki endişelerini ifade ediyor. İstanbul hükümeti, antlaşmanın maddelerini kabul ederek Osmanlı Devleti'ni işgallere açmış ve orduları terhis etmeyi kabul etmişti. Mustafa Kemal, bu durumun Osmanlı Devleti'nin bağımsızlığı ve toprak bütünlüğü açısından tehlikeli olduğunu görüyordu. İngilizlerin ve diğer itilaf devletlerinin ihtiraslarının önüne geçmek ve ülkenin geleceğini korumak için Anadolu'ya dönüşün bir yolunu bulmak gerektiğini düşünüyordu.
Halkın birlik içinde hareket etmesini sağlamak kararı ne amaçla alınmıştır? Tartışınız. Cevap: halkın birlik içinde hareket etmesini sağlamak kararı ise, Anadolu'ya dönüşün başarılı olabilmesi için büyük bir halk desteğine ihtiyaç olduğunu gösteriyor. Mustafa Kemal, halkın kendi iradesi ve desteğiyle hareket etmesini sağlamak amacıyla halk mitingleri düzenlemek ve Kuvayi Milliye adı altında direniş birlikleri oluşturmak gibi önlemler almıştır. Bu karar, Milli Mücadele Hareketi'nin temelini atmış ve halkın bu mücadeleye katılmasını teşvik etmiştir. 1. 2. Sınıf Semih Ofset Sek Yayınları İnkılap Tarihi Ders Kitabı sayfa 45 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.